Ben Özgür Özel değil sadece, Özgür Özel, Engin Altay, Engin Özkoç, yani partide Selin Sayek Hanım, yani partide aklınıza gelen herkesle o günden bugüne görüştüm. Hala da görüşüyorum. Dün bile görüştüğüm partinin yöneticileri var. Sadece merkez yöneticileri değil, il yöneticileri, il başkanları, milletvekilleri, parti meclis üyeleri var. Zaten görüşüyordum. Şimdi daha yoğun görüşüyorum. Çünkü ne demek istediğimi, fikirlerimi, düşüncelerimi kamuoyuna açık olmayacak kısmıyla da parti içi, aile içi görüşlerimi onlarla paylaşıyorum. Özgür Bey'le de o kapsamda görüştük. Sadece tarihi konusundan emin değilim. Yani siz 30'u iddia ediyorsunuz ama emin değilim ben tarihinden. Çünkü bazılarıyla iki kez görüştüm, üç kez görüştüğüm de var. Emin değilim ama hepsiyle görüşüyorum.
Ben de göreve hazırım açıklaması nasıl değerlendiriyorsunuz? Kurultayda aday olma sinyali verdi.
Yani ben dünkü açıklamasını direkt öyle algılamadım.
Siz bu konuyu görüşmüş müydünüz?
Her göreve hazırım, her pozisyona hazırım hani şeklinde bir yorumu olduğunu gördüm. Bir de değişim talebi var. Bu hepimizde var. Konuşuyoruz zaten. Yani partimizin içinde konuşuyoruz. Sahada ve televizyonlarda değil, partinin içinde konuşmayı ve orada bir olgun çözüm bulmayı hem partimiz hem ülkemiz adına çok önemsiyorum.
Peki sıcak bir gelişme de oldu. Hakkınızda yeni bir dava açıldı. Beylikdüzü Belediye Başkanı
Sıcak hep sıcak o. Hiç soğumadı yani hakkımızda dava, soruşturma.
İhaleye fesat karıştırma iddiasıyla açılan davada yine hakkınızda siyasi yasak isteniyor ve yarın duruşma var.
Evet. Evet. Evet, yani Beylikdüzü döneminden kalma Danıştay'ın hakkımızda yani bizim itirazlarımıza dönüp bizi haklı bulduğu bir süreçte yeniden İçişleri Bakanlığı'nın dosya, arşiv araştırması gibi böyle bir sürü konuya dahil olduğu konulardan bir tanesi. Zaten o soruşturmayı yürüten İçişleri Bakanlığı'ndan siparişle gönderilen kişilere bakarsanız altlığının nereden geldiğini, o iş için nasıl bu insanların motive edildiğini anlarsınız. Yargının herkese eşit ve adil şekilde uygulandığı bir ülke hayal ediyoruz. Suçumuz, kusurumuz varsa görevimiz gereği ülkemizin, devletimizin her birimine hesap vermeye hazırız. Eksiğimiz varsa onun da gereği neyse onun da cezasını çekmeye hazır oluruz. Ama uydurma kavramlar üzerinden, uydurma işler üzerinden arayışlar nafile. Milletin vicdanı onun cevabını verir günü geldiğinde. Onun da en güzel yeri hep seçim olmuştur. Teşekkür ederiz.
Başkanım, değişim dediniz ama yani Değişim derken neyi kastettiniz? Hani Kılıçdaroğlu da biz de değişim istiyoruz diyor. Yani aynı şeyi söylüyor diyor ama sizin değişimle genel başkan değişimi mi? Hani seçim yenilgisinden sonra.
Çok geniş bir çerçevesi var.
Bir de
Parti içindeki münazaralarımız, konuşmalarımız bittikten sonra elbette tam olarak ne arzu ettiğimizi, ne istediğimizi kamuoyuyla paylaşırız.
hani İstanbul'da düşünmek zorundayım diyor genel başkan. Siz yani aday olursanız İstanbul ne olacak deniyor.
Tabii ki yani kendileri genel başkanımız İstanbul'u da düşüneceğiz, Ankara'yı da düşüneceğiz, Türkiye'yi de düşüneceğiz, geleceği de düşüneceğiz. Her türlü düşünmek zorundayız. O da bizim de zaten asla ıskalamadığımız bir noktasıdır İstanbul. Ama mesele İstanbul'dan da ibaret değil.
İstanbul'a tekrar aday düşünüyor musunuz?
Bunlar spor. Şu anda bizim <laughs> ana konumuz.
Yani devam edecek misiniz?
Şampiyonlarımızın yanındayız. Bence yeterince siyaset cümlesi onların yanında kurduk. Tekrar ifade edeyim. Yani siyasetle ilgili son spotumu şu cümlemden sonra kuracağım size manşet vermek adına. O da şu: lütfen şampiyonlarımızı bol bol tanıtın, anlatın, sporu konuşturun. Yani başarılı olan sporcularımızı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi sporcularımızı konuşturun. Onlar sahada şampiyon olmaya devam edecek. Biz de diğer sahalarda şampiyon olmak için mücadele. Dövüş sporlarında aslında daha fazla saygı çerçevesi yüksek. Bir tek politikada saygı biraz az ama onu da düzelteceğiz inşallah. <laughs> Sakın politikaya girdiğimi düşünmeyin.
Pası alalım mı?
<laughs>
Ya efendim, keşke tek ve öncelikli gündemimiz spor olsaydı ama politika demişken de bir girizgah yapayım.
Evet.
Biz başka bir görüşmenin de ayrıntılarını merak ediyoruz. 29 Mayıs'ta değişim mesajı vermiştiniz. 30 Mayıs'ta da Özgür Özel'le bir görüşme yaptığınız iddia ediliyor. O görüşmenin ayrıntılarını merak ediyoruz. Kendisinin de kurultay için adı ön plana çıkmıştı. Bir de bu ön plana çıkışı nasıl yorumlayacaksınız?
Ben Özgür Özel değil sadece, Özgür Özel, Engin Altay, Engin Özkoç, yani partide Selin Sayek Hanım, yani partide aklınıza gelen herkesle o günden bugüne görüştüm. Hala da görüşüyorum. Dün bile görüştüğüm partinin yöneticileri var. Sadece merkez yöneticileri değil, il yöneticileri, il başkanları, milletvekilleri, parti meclis üyeleri var. Zaten görüşüyordum. Şimdi daha yoğun görüşüyorum. Çünkü ne demek istediğimi, fikirlerimi, düşüncelerimi kamuoyuna açık olmayacak kısmıyla da Parti içi, aile içi görüşlerimi onlarla paylaşıyorum. Özgür Bey'le de o kapsamda görüştük. Sadece tarihi konusundan emin değilim. Yani siz 30'u iddia ediyorsunuz ama emin değilim ben tarihinden. Çünkü bazılarıyla iki kez görüştüm, üç kez görüştüğüm de var. Emin değilim ama hepsiyle görüşüyorum.
Ben de göreve hazırım açıklaması nasıl değerlendiriyorsunuz? Kurultayda aday olma sinyali verdi.
Yani ben dünkü açıklamasını direkt öyle algılamadım.
Siz bu konuyu görüşmüş müydünüz?
Her göreve hazırım, her pozisyona hazırım hani şeklinde bir yorumu olduğunu gördüm. Bir de değişim talebi var. Bu hepimizde var. Konuşuyoruz zaten. Yani partimizin içinde konuşuyoruz. Sahada ve televizyonlarda değil, partinin içinde konuşmayı ve orada bir olgun çözüm bulmayı hem partimiz hem ülkemiz adına çok önemsiyorum.
Peki sıcak bir gelişme de oldu. Hakkınızda yeni bir dava açıldı. Beylikdüzü Belediye Başkanı
Sıcak hep sıcak o. Hiç soğumadı yani hakkımızda dava, soruşturma.
İhaleye fesat karıştırma iddiasıyla açılan davada yine hakkınızda siyasi yasak isteniyor ve yarın duruşma var.
Evet. Evet. Evet, yani Beylikdüzü döneminden kalma Danıştay'ın hakkımızda yani bizim itirazlarımıza dönüp bizi haklı bulduğu bir süreçte yeniden İçişleri Bakanlığı'nın dosya, arşiv araştırması gibi böyle bir sürü konuya dahil olduğu konulardan bir tanesi. Zaten o soruşturmayı yürüten İçişleri Bakanlığı'ndan siparişle gönderilen kişilere bakarsanız altlığının nereden geldiğini, o iş için nasıl bu insanların motive edildiğini anlarsınız. Yargının herkese eşit ve adil şekilde uygulandığı bir ülke hayal ediyoruz. Suçumuz, kusurumuz varsa görevimiz gereği ülkemizin, devletimizin her birimine hesap vermeye hazırız. Eksiğimiz varsa onun da gereği neyse onun da cezasını çekmeye hazır oluruz. Ama uydurma kavramlar üzerinden, uydurma işler üzerinden arayışlar nafile. Milletin vicdanı onun cevabını verir günü geldiğinde. Onun da en güzel yeri hep seçim olmuştur. Teşekkür ederiz.
Başkanım değişim dediniz ama yani değişim derken neyi kastettiniz? Hani Kılıçdaroğlu da biz de değişim istiyoruz yani aynı şeyi söylüyor diyor ama sizin değişimle genel başkan değişimi mi hani seçim yenilgisinden sonra?
Çok geniş bir çerçevesi var.
Bir de
Parti içindeki münazaralarımız, konuşmalarımız bittikten sonra elbette tam olarak ne arzu ettiğimizi, ne istediğimizi kamuoyuyla paylaşırız.
hani İstanbul'da düşünmek zorundayım diyor genel başkan. Siz yani aday olursanız İstanbul ne olacak deniyor.
Tabii ki yani Kendileri genel başkanımız, İstanbul'u da düşüneceğiz, Ankara'yı da düşüneceğiz, Türkiye'yi de düşüneceğiz, geleceği de düşüneceğiz. Her türlü düşünmek zorundayız. O da bizim de zaten asla ıskalamadığımız bir noktasıdır İstanbul. Ama mesele İstanbul'dan da ibaret değil.
İstanbul'a tekrar aday düşünüyor musunuz?
Bunlar spor, şu anda bizim <laughs> ana konumuz.
Yani devam edecek misiniz?
Şampiyonlarımızın yanındayız. Bence yeterince siyaset cümlesi onların yanında kurduk. Tekrar ifade edeyim. Yani siyasetle ilgili son spotumu şu cümlemden sonra kuracağım size manşet vermek adına. O da şu: lütfen şampiyonlarımızı bol bol tanıtın, anlatın, sporu konuşturun. Yani başarılı olan sporcularımızı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi sporcularımızı konuşturun. Onlar sahada şampiyon olmaya devam edecek. Biz de diğer sahalarda şampiyon olmak için mücadelemize devam edeceğiz.
Sağ olun.
Evet, teşekkür ederiz.